Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere One UI 3 ile beraber gelen yeniliklerden bahsedeceğiz. One UI arayüzü Samsung telefonlarda kullanılan bir arayüzü. Şu an 3.0 sürümü yayımlandı. Tabi her telefon için değil, bazı telefonlar için. Bizim telefonumuz Samsung S10 Plus. S10 Plus'a da henüz kararlı ROM, kararlı One UI 3.0 yayımlanmadı. Bu beta sürümü ben erkenden yükledim. Yaklaşık bir hafta 10 gündür de bu beta sürümü kullanıyorum. Kullandım, deneyimlerimi, değişiklikleri size göstermek istiyorum. Toplamda 12-13 başlığım var. Farklı benim gördüğüm şeyler var. Onları göstereceğim size. Takdir sizin. Ama ben sonda yapacağım yorumu en başta yapayım. Bu One UI 3 ile beraber böyle aşırı bir yenilik beklemeyin. Mesela Xiaomi'lerde MIUI 12 geliyor. Baya böyle ortalığı kasıp kavuruyor. Baştan aşağı değişiyor telefon. Burada öyle çok büyük değişiklikler beklemeyin. Tabii yeni şeyler var ama çok büyük değişiklikler yok. Bir de beta yüklü bende. Beta'da tabii ki bazı hatalar var. Dolayısıyla çok da yüklemenizi tavsiye etmiyorum. Mesela ekran görüntüsü alırken bazı hatalar alıyorum. Başka çok ısınıyor. Bunun hatasını alıyorum. Çok ısınıyor. Şarjı biraz daha çabuk bitiyor. Tabii ki beta'da bunlar olabiliyor. Kararlı sürümde bunlar hallolmuş bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum. Nasıl yüklediğimi merak ediyorsanız ben alta bir link bırakacağım. Oradan da siz bakabilirsiniz. Yüklemek istiyorsanız tabii ki de yükleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok tavsiye etmiyorum. Aşırı değişiklik yok. Neyse bu girişten sonra başlayalım. En başta bildirim ekranından başlayayım ben. Bildirim ekranında ufak tefek değişiklikler oluyor. Neyse elle yapalım bunu. Şöyle ben açtığımda siz kendiniz de görürsünüz değişiklikleri. Tabii ben yaklaşık 2 haftadır, 1 hafta 10 gündür kullandığım için o değişiklikleri biraz unuttum ama en başta şurada gördüğünüz gibi bildirim penceresini aşağı indirdiğimizde, çubuğunu aşağı indirdiğimizde arka planlar transparan oluyor. Dolayısıyla arka plandaki menüler, widgetler falan gözükebiliyor. Buradan bildirim ekranımız bu şekilde sevgili arkadaşlar. Şöyle bir yana kaydırayım ben. Burada eklenen çıkarılan şeyleri göstereceğim ben. Yine şuralar var. Şurada böyle tuşları düzenle kısmı var. Hemen açıyorum. Burada tabii ekstra eklenebiliyor. Öncekinde tam olarak böyle değildi. Bu arada önceki 2.5 sürümüydü. Quick Panel düzen diyor. Burada işte parlaklık üstte göster ve altta göster. Cihazları medya tuşunu göster. Bunları biliyorsunuz zaten. Biliyorsunuzdur. Başka durum çubuğu diyor. Şurada durum çubuğuna işte ekstra ayarlar yapabiliyorsunuz. Pil yüzdesini göster veya kapat diyebiliyorsunuz. Burayı ben geçtim sevgili arkadaşlar. Bildirim çubuğumuz, yeni bildirim merkezimiz bu şekildeydi. Devamında uygulama arama bölümü var. Tabii ki bu şöyle yukarı kaydırıyoruz bu defa. Öncekini aşağı kaydırıyorduk.
Bildirim arama bölümü de bu şekilde oldu. Şurada önerilen ayarlar var, indirilenler var vesaire. Bu şekilde bir uygulama arama bölümümüz mevcut. Yine değişikliklerden biri MIUI 12'deki ses arayüzü buraya gelmiş. Şöyle bir daha, bir daha. Evet, bu şekilde tabii ki şöyle basınca da bütün ses kontrol merkezi böyle değişti. Bu epey bir değişiklik gösterdi. Yani bu tamamen değişmiş bir şekilde karşımıza çıkıyor. Son kullanılanları göstereyim ben yine de. Çok bir değişiklik göremedim ben burada. Yine aynı. Şöyle basılı tutunca da diğer bölünmüş ekran açılır pencere, açık tut vesaire bunlar geliyor. Dediğim gibi ben burada pek değişiklik göremedim. Geçiyorum buraya. Kilit ekranına geçelim. Kilit ekranında neler karşılıyor bizi, onlara bakalım. Kilit ekranında görüntü olarak şurada bir parmak izi simgesi var. Bu parmak izi simgesi değişti. Görünürde bu değişti. Bir de şuraya bastığımızda widgetler çıkıyor. Kilit ekranındaki bilgiler çıkıyor. Tabii ki bu bilgileri şuradaki ayarlara basıp değiştirebiliyorsunuz. Ekstra şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ben bunları ekledim. Devamında uygulamaya basılı tutuyoruz. Widgetler, takvimler çıkıyor. Ben özellikle takvim uygulamasında göstereyim de daha net anlaşılsın. Şöyle ana menüye gelelim. Evet. Uygulamayı basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi burada daha önce de bunlar vardı tabii ki. Burada biraz böyle minik değişiklikler görüyoruz. Diğerlerine de geçeyim. Diğerlerinde de görelim. Şöyle yeni değişiklikler. Aslında aynı da mini değişiklikler var. Onu göstereceğim şimdi. Bunlar böyle. Takvime geçeyim. Tabii her uygulamada olmuyor bu. Widget'ı olan uygulamalarda oluyor. Burada widget'lar diyor dikkat ederseniz. Widget'a tıklıyorum burada. Gördüğünüz gibi widget'ı böyle kısa yoldan görebilirsiniz. Ne yapıyorduk? Ekranı basılı tutuyorduk. Widget'a gidiyorduk vesaire. Ama burada takvim uygulamasının widget'larını tek tek görebiliyoruz. İstediğimizi de ekleyebiliyoruz. Buraya hatta şöyle basılı tutalım. Bu şekilde ekleyebiliyoruz gibi. Çift dokunma, kapatma ve açma var. Bu tabi daha önce olan özellik. Gördüğünüz gibi çift dokunmayla kapattık. Çift dokunmayla açıyoruz. Bunu da ayarlarda etkinleştirebilirsiniz. Kapatıp açabilirsiniz. Oraya çok girmiyorum. Sanırım çift dokunma ile açma vardı ama kapatma yoktu. O yüzden bunu ben listeye eklemişim. Kilit ekranı sağa kaydırıyoruz. Dinamik kilitten bahsedelim.
Burada sevgili arkadaşlar kilit ekranımızı sağa kaydırabiliriz ya da ayarlardan kilit ekranından da bulabiliyorsunuz bu menüyü. Burada tabi artık beğeninize göre bunları indiriyorsunuz. Kilit ekranımız her açtığımızda yeni bir görüntüyle karşılayacak bizi. Dolayısıyla duvar kağıdımız devamlı değişecek ama kilit ekranındaki duvar kağıdı değişecek. Ne diyor? Görüntüler her 2 haftada bir yenilenir. En fazla 5 kategori seçebilirmişiz. Bunları seçiyoruz. Devamlı kilit ekranımız değişiyor vesaire. Tabii ben şu anda Wi-Fi'yi kapattım bildirim gelmesin diye de. Arama ayarları. Arama ayarlarına girelim. Buradan hızlıca ayarlara girdim. Neredeydi, neredeydi, neredeydi? Onu göstermek istiyorum size de. Arama arka planı var sevgili arkadaşlar. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Arka plana video veya resim ekleyebiliyorsunuz. Çok hoş şeyler düzenleyebilirsiniz. Ben hatta şuradan mesela çektiğim bir videoyu ekliyorum arka plana. Biri aradığında bu olabiliyor. Tabii siz farklı şeyler deneyebilirsiniz. Mesela kendinizi ekleyip böyle bağırarak telefonu aç diyebilirsiniz. Bunu arama arka planına ekleyebiliyorsunuz. Bunu geçtim ben. Bu böyleydi. Tabii burada düzeni değiştirebiliyoruz. Bakın burada büyük arama ve küçük arama ekranı şeklinde karşılıyor bizi. <clears throat> Buradan hatta bunu seçeyim. Ben ararken oluyor mu acaba? Onu denemek istiyorum. Ben aradığımda bu değişiyor mu? Görmek istiyorum. 80-80 diyelim. Yok, bu değişmiyor. Bu arada arama ekranımız da bu şekilde. Arama ekranında da değişiklikler var. Şurası özellikle bir değişti. Bunu da görmüş oldunuz. Bunu da göstermiş olduk. Bildirim ekranını, bildirim kısmını göstereceğim. Bildirimde bir değişiklik var. Onu hemen göstereyim. Şöyle ayarlara gidiyoruz. Önce ayarlardan göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, burada bir kısa kısmını gösteriyor. Bir de ayrıntılı olarak gösteriyor. Kısa nasıl? Önce onu görelim. Kısa nasılmış? Merhaba diyelim. Diğer telefondan gönderelim. Merhaba arkadaşlar dedik, gönderdik. Bakın bildirim bu şekilde düşüyor ve şurada merhaba arkadaşlar diye gösteriyor. Bu kısa olandı. Bir de ayrıntılı olanı seçiyoruz. Ayrıntılı olan normal standart her zamanki gibi olan bildirimdi. Yani şu an telefonunuzda olan bildirim. Gönderiyorum arkadaşlar. Evet, bu da böyleydi. Daha büyük olarak karşımıza çıktı bu defa bildirim. Yanıtla beğen vesaire diyor. Bildirimle ilgili ayrıntımız da buydu sevgili arkadaşlar. Hız modu geldi. Hız modu bu. Daha önce biz şey yapıyorduk. Pil ayarlarında işte yüksek performansı seçiyorduk. Orada telefon daha hızlı çalışabiliyordu. Bunu değiştirdi adamlar. Bu arada karanlık modu seçeyim de daha güzel gözüksün telefon. Evet. Karanlık modda böyle. Yine arkada bildirim gördüğünüz gibi transparan duruyor.
Neyse, yüksek performans seçtiğimizde telefon daha hızlı çalışıyordu. Tabii ki daha yüksek pil harcıyordu. Bunların hepsini kaldırdılar. O pil ayarlarında artık bu tarz modlar yok. 4 mod vardı. Onları seçebiliyorduk ama tek mod var şu anda. Pil tasarrufu modu. Onun dışında bir şey yok. Onun dışında buraya hız modunu getirdiler arkadaşlar. Ben o hız modunu bulayım, göstereyim size. Hız modu neredeydi? Bir görmem lazım. Evet, gelişmiş işleme diyor. Gelişmiş işleme de şöyle, hatta ayrıntısını da gösterelim. En zorlayıcı uygulamalar ve oyunlar için verilerin işlenmesini hızlandırır. Daha fazla pil kullanır diyor. Bunu açtığınızda gelişmiş işleme diye bir şey var. Eskiden bu yoktu arkadaşlar. Hız modu da deniyor. İngilizcesi öyleydi çünkü. Diğer bir ekstra gözüme çarpan şey sevgili arkadaşlar, gelişmiş özellikler kısmı vardı. Gelişmiş özellikler kısmı şurada sevgili arkadaşlar. Buraya Android Auto geldi. Tabi ufak tefek yine değişiklikler var. Ama buradaki Android Auto kısmı yeni geldi. Eskiden bu mod, bu özellik yoktu. Onu da belirteyim. Tabi arabasında Android Auto olanlar, destekleyenler bunu kullanabiliyor. Ben de yok. O yüzden kullanamıyorum. Devamında widget'lara bakalım arkadaşlar. Widget ekranlarında da ufak tefek değişiklikler var. Şimdi buradan mesela sağlık kısmına giriyorum. Sağlık kısmına girdiğimde gördüğünüz gibi eskiden böyle değildi. Burada bir değişiklik var. Widget'ları ön izleyerek görebiliyorsunuz. Şöyle istediğinizi görebiliyorsunuz. Hatta bir tane de ekrana şuradan ekleyelim. Muhtemelen sorular gelecek, bunları nasıl yaptın diye. Evet, ekliyoruz mesela buraya bir şey ekleyelim. Ne ekleyelim? Şu pili ekleyelim. Ekle, çık. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi widget'ta da ufak tefek değişiklikler var. Son olarak Always on Display kısmına geçelim. Orayı da gösterelim. Ondan sonra bitirelim videomuzu arkadaşlar. Evet. Şurada Always on Display şurada arkadaşlar. Burada da işte saat stili değil. Neredeydi? Saat stili miydi? Evet, saat stili. Burada zaten sıkıntı yok. Daha önce olan şeyler burada da var arkadaşlar. Ayrıca burada GIF ekleyebiliyorsunuz. Hareketli GIF'ler ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz bir adet indirip ekleyebiliyorsunuz. Google'dan. İsterseniz de temalardan seçiyorsunuz. Hatta ben bir adet şeyden indireyim. Google'dan indireyim. Ne indirelim, ne indirelim, ne indirelim? GIF diye yazalım bakalım. GIF AMOLED yazalım. Buradan bir adet GIF bulalım.
Şöyle görsellerden arayayım. Evet, mesela böyle bir GIF varmış. GIF mi bu? Evet, bu GIF ama ben beğenmedim bunu ya. Geri geliyorum. Şu olsun. Şunu indirelim arkadaşlar. Çalışırsa. Tamam. Bunu indirelim. Resmi indir dedik. İndirdi. Tamam. Ayarlarımıza tekrar gidelim. Buradan GIF ekle diyelim. Galeriden seç. Bir defa şurayı seçtim arkadaşlar. Tabii büyütebiliyor muyum? Bakmam lazım. Evet. Biraz da büyüttük. Evet, buraya sığdırdık. Bitti diyelim. GIF'i yüklüyor. Şöyle kapatayım. Evet, bu şekilde GIF'i de gösteriyor. Hareketli GIF'leri de gösteriyor. Bu da böyleydi arkadaşlar. Benim göstereceğim, anlatacağım yenilikler bunlar. Telefonumu. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar One UI 03 3.0, ayrıca Android 11 sürümü de var burada. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız bir beğeni alabiliriz. Kanala abone olursanız da çok seviniriz. Çünkü bizim için bunlar önemli arkadaşlar. Motive ediyor. Ayrıca daha çok içerik üretmemizi sağlıyor. Umarım faydalı olmuştur dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.